Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te efsane bir şey yapıyoruz. Ve GTA 5'te benim daha önceden yapmadığım bir şey yapıyoruz. O da ne? Bir dizinin baş karakterini kadın karakter yapıyoruz ve onunla birlikte zombi dünyasında hayatta kalmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar siz uzun zamandır diyordunuz hiç kadın karakter başrolü yok. Neden yok? Ben de düşündüm. Harbiden neden yok? Bir sürü kadın karakter canlandırıyorum. Pekala bir başrolümüz de kadın karakter olabilir. Ben buna mini dizi diyeceğim şimdilik. Çünkü siz isterseniz devam edeceğim. Şu aralar birazcık zombi muhabbetine sardım. O yüzden sizin de güzel bir zombi hayatta kalma serisi düşünüyorum. Lakin bunun devam edebilmesi için iki şart var. Birincisi benim devam etmem. İkincisi sizin beni devam etmeye motive etmeniz. Peki o nasıl oluyor? Elbette ki videoyu beğenerek ve zombi dünyasında hayatta... Şaka şaka. Arkadaşlar bugün GTA 5'te bir zombi hayatı yapacağız. Lakin dediğim gibi başrolümüz kadın olacak. Üstelik bir öğrenci kız, 18 yaşında, babası asker. Zaten birazdan hikayeyi öğreneceksiniz ve niye anlatıyorsam. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hikayeyi beğenecek misiniz? Gidişatı beğenecek misiniz? Hep birlikte göreceğiz. O zaman uzatmayalım. Çünkü siz ben girişleri uzattıkça bana sövüyorsunuz biliyorum. Hadi başlayalım. Ya Orhan, inanamıyorum ya. Benim kızım biricik Elif'im büyüdü. 18'lerine geldi ve artık üniversite okuyacak seviyeye mi geldi? Ya gurur duyuyorum kızım seninle, gurur duyuyorum. Orhan, bu okul işi iyi bir fikir mi? Yatılı. Bizden uzakta kalacak kızım. Ya merak etme hatun ya, merak etme. Uzakta kalacak dediğin askeri eğitim alacak. Babasının yolundan gelecek kızım. Benim gibi iyi bir subay olması için yatılı okul şart. Evde göreceği eğitimle disiplin sağlayamaz. Neyse hadi vedalaşın, vedalaşın. Bizim gitmemiz gerekiyor. Ya Orhan, ben kızımla nasıl vedalaşacağım ya? Elif'im, kızım, kendine okulda dikkat et, tamam mı? Kendini her zaman koru. Kendisini korusun mu? Ya Mine, kız askeri okula gidiyor, askeri okula. Sokak çetelerinin yanına değil, merak etme. Dünyanın en güvenli okulu. Benim mezun olduğum okul. Ya siz duygulaşacaksınız şimdi iki kız, değil mi? Ben arabada bekliyorum kızım. Sonra gelirsin Elif. Annenle vedalaş gel. Fazla gecikme Elif. Okul işi disiplin işidir. Özellikle askeri okul. Hemen seri gel, hemen. Zaten yeteri kadar geç kaldık. Hatun, fazla tutma çocuğu. Ay tamam Orhan. Tamam. Elif, kızım, bilmiyorum seni bir daha ne zaman görürüm, ne zaman görüşürüz ama o zamana kadar dikkat et kızım kendine, olur mu? Mutlaka her türlü yiyeceğini içeceğini al. Bir eksiğin olursa anneni ara. Ben sana IBAN'dan gönderirim kızım. Kendine dikkat et. İyi arkadaşlıklar kur. Yaramazlık yapma. Öğretmenlerini üzme. Gerçi ben sana niye küçük çocukmuşsun gibi konuşuyorsam. Kızım biliyorsun yani. Askeri okula gidiyorsun. Disiplinli ol. Ya merak etme anne. Nasıl davranmam gerektiğini biliyorum. Babam bana öğretti zaten.
Yani askeri okula gideceğim için de acayip heyecanlıyım. Babam gibi asker olmak istiyorum. Ya anne öyle bakma ya. Sonuçta çok uzak da olsa babamın yakın olduğu bir yer yani. Sen de istediğin zaman gelirsin. Biliyorum kızım. Lakin çok özleyeceğim seni. Çok özleyeceğim. Ya iyi ki bir çok sürmesin dedik ha. İyi ki. Hatun. Çocuğu bırak artık, bırak gelsin. Elif hadi kızım hadi. Ay tamam Orhan. Geliyor. Ay kızım, babanın yine sabırsızlığı tuttu. Hadi git, bekletme. Ay kendine dikkat et, tamam mı? Bir daha görüşemeyebiliriz kızım. İçimde kötü bir his var. Lütfen kendine dikkat et. Merak etme anne, dikkat ederim. Ama niye öyle dedim bilmiyorum. Görüşürüz anne. Sen de kendine dikkat et. Geldim baba ya, geldim. Annemle vedalaşmak istedim altı üstü. Arkaya oturabilir miyim baba? Arkada gitmeyi seviyorum da. Olur kızım olur. İstediğin yerde otur. Lakin önemli olan arabanın içinde otur. Kızım annen duygusal. Her şeye böyle mutlaka ağlar falan yani. Ona kalsa evden çıkamayız. Yine ne dedi ha? Senin de gözlerinde olmuş. Bir daha görüşemeyebiliriz dedi baba. İçimde kötü bir his var dedi. Ay annem kötü bakıyordu baba. Ay bir şey olmaz değil mi? Yok be kızım, ne olacak? Annenin evhamı işte. Sen evden gidiyorsun ya, ondandır. Merak etme. Bir şey olacağı falan yok. Bu okul resmen herkesin giremeyeceği çok dereceli bir okul kızım. Ve sen burayı birincilikle kazandın. O yüzden annenin gözyaşlarına kurban etme geleceğini. Sen babanı dinle. Bak baban okudu, orgeneral oldu. Sen okursan kim bilir belki bu ülkenin ilk kadın genelkurmay başkanı olursun kızım. Yani bunu olmaman için hiçbir sebep yok. O yüzden anneni dinleme. Tamam baba. Lakin ne bileyim, annem birazcık çok duygusaldı ya. Beni de etkiledi. Ah Mine. Çocuklara hep kötü örnek oluyor. Üzülme kızım, üzülme. Zamanla alışırsın. Hem artık teknoloji gelişti. Görüntülü telefonlar falan var yani. Anneni ararsın, görüntülü konuşursunuz. Nedir ya? Takılma bu kadar yani. Haklısın da baba. Annemin o dedikleri aklımdan çıkmıyor. Ya bir şeyler olursa? Saçmalama Elif, saçmalama. Askeri okul burası. Hiçbir şey olmaz, merak etme. Arkana yaslan ve bana güven. Bak, liseyi burada okumuştun, hatırladın mı? Hey, devam edin, devam. Burası senin okulundu. Burası da aynı şekilde dünyanın sayılı liselerindendir. Kızım, senin geleceğin parlak. Annenin gözyaşlarına feda etme. Baban gibi oku, adam, kadın, şey ol işte, anladın. Eğitimli bir birey ol. Pekala, yardırma vakti. Sıkı tutun kızım, sıkı tutun. Kuralları biraz çiğneyeceğim ama ne yapalım? Geç kaldık, geç. Hep annen yüzünden. Yemin ediyorum annen yüzünden var ya. Baksana millet kaydıra kaydıra gitmiş. Belli ki onlar da okula gidiyor.
Ama bir dakika. Bu izler niye bu kadar net ya? Sanki bir kovalamacı olmuş gibi. Kızım sen yine gözünü dört... Ne oluyor lan? Kızım arabada kal.
Ne oluyor baba?
Bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol. Sen arabada kal. Elif arabada bekle. Lan ben doğru mu gördüm? Ceset miydi lan o? <gasps> Ceset. Aman Allah'ım.
Ceset mi? Ne cesedi baba? Aa! Ölmüş mü?
Elif! Sana arabada kal demedim mi? Gel böyle, gel. Sen babanın sözünden niye çıkıyorsun ha? Arabada kal demiştim sana. Arabada.
Ama baba ceset dedin yani. Ne yapabilirim? Ay baba, polise haber verelim. Polise.
Elbette ki haber vereceğiz. Lakin sen arabaya geç. Ben sana arabada kal demiştim.
Ama baba.
Aması maması yok. Yürü Elif. Arabaya diyorum. Sen askeri eğitim alacaksın. Yürü. Daha babanı dinlemiyorsun. Baban senin orgeneral. Allah Allah. Ne olmuş burada ya? Hatlar çekmiyor. Nasıl olur? O kadar da şehrin dışında değiliz. Dur bir deneyeyim.
Ya inanamıyorum ya. Annem öyle dedikten sonra resmen bir cesetle karşılaştık. Baba polis arıyor. Ay, annem herhalde sadece paranoya yapmıştır. Evet paranoya. Sakin ol Elif. Sakin ol kızım.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Bakan mı yok, ben mi anlamadım? 911'e nasıl bakan olmaz ya? Ne oluyor? Kardeşim 911 arıyoruz yani. Çiğ köfteci değil ki.
Of ya, bir an önce buradan gitmek istiyorum. Bir an önce. Baba hadi ya, hadi. Hay. O neydi?
Ha? Elif! Sen arabada kal. Arabada kal. Aşağıdan silah sesi geldi. Ben polislere ulaşmaya çalıştım lakin çıkmıyor kimse telefona. Arabada kal. Ben bakıp geliyorum.
Baba bu iyi bir fikir değil. Sen de gitme. Beraber gidelim baba. Buradan gidelim. Uzaklaşalım baba. Annemin söylediklerini hatırlıyorum. Uzaklaşalım.
Saçmalama Elif. Ben bir kamu personeliyim. Bir askerim. Orada birisi belki de birisini öldürüyor. Acil durumlarda müdahale etmem gerekiyor. Hayat memat meselesi ise. Sen burada kal. Arabayı kilitledim ben. Çıkamazsın zaten. Kal burada Elif. Çıkma. Çıkma, duydun mu beni? Geliyorum. Ben gelene kadar ayrılma buradan. Nereden geldi o ses ya? Nereden geldi?
Baba! Baba lütfen! Lütfen gitme! Bırakma beni burada! Baba! Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Arabayı da kilitledi.
Ay, korkuyorum ya. Hiç kimse geçmiyor da. Bir tane bile araba geçmiyor. Baba! Baba uzaklaşma! Gitti ya. Bir dakika. Çantamda bir tane toka olacaktı. Ben bu kapıyı açarım bence. Açarım. Ah! Açtım. Baba. Gitmeseydin iyiydi ya. Ay, ne olmuş bu kadına ya? Kim öldürmüş bunu? Ay yazık. Gençmiş de. Ay, gözleri açık gitmiş. Yazık. Kim bilir hangi hayvan öldürdü. Ay, neyse. Ben en iyisi babamı bekleyeyim. Ay, hadi baba ya. Hadi ya. Hadi ya. Ay, hadi. Uf, çok gerginim ya. Çok gerginim. Acayip stres oldum. Ay, panik oldum. Ay, hadi baba ya. Yok ya yok. Kesin babamın başına bir şey geldi. Daha gelmedi. Hava kararıyor resmen. Ben de gideceğim. Başka çare yok. Yanımda tabancam vardı zaten. Çantaya koymuştum. Ay baba ya. Ne olur kimse seni öldürmesin. Ay, ay çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum. Eve arabayla dönsem annem babanı niye bıraktın der. Of ya. Of baba. İnşallah iyisindir ya. Allah'ım ya. Neden böyle oldu? Neden? Baba. Babacığım. Baba. Ay, ses de gelmiyor. Baba. Baba. Ay, çok fena susadım da. Ay, biraz su içeceğim ya. Ay, çok fena susadım. Ay, fena. Ay, yeteri kadar içtim ya. Temiz mi değil mi bilmiyorum. Bence daha fazla içmeyelim. Ay, bu ölü kadın. Ay, ay bu nasıl yürüyor? İmdat, imdat, ölü kadın yürüyor. Ay, ne oluyor? Aa, resmen yürüyor. Ay, nasıl olur? Ha, siz ölmemiş miydiniz? Lütfen yaklaşmayın. Lütfen. Silahım var. Üstüme gelmeyin. Bakın ben askeri eğitim almaya gidiyorum. Ben kendime yaklaşana zarar veririm. Yaklaşmayın. Son kez uyarıyorum. Hanımefendi. Hanımefendi. Ay. Ay. Öldürmek zorunda kaldım. Ama zaten ölüydü. Aman Allah'ım. Bunlar ne böyle ya? Bunlar ne? Ay, ay inanamıyorum. O oyundaki gibi. Bunlar zombi.
Ay, ay inanamıyorum, gerçekten zombiler. Ay, aman Allah'ım. Aman Allah'ım, zombiler. Zombi bunlar. Aman Allah'ım. İnanamıyorum. Resmen gördüklerime inanamıyorum. Etrafta zombiler var. Ölmüş insanlar diriliyor. Bu kadın önce ölüydü. Sonra dirildi. Ay inanamıyorum. Resmen oyunlardaki gibi. Ölüler diriliyor. Aman Allah'ım. Babam. Babamın hayatı tehlikede. Babam köprü altına doğru gitmişti. En iyi seçenek babamı bulmak. O ne yapılacağını bilir. Allah'ım. Ya da arabayı alıp annemin yanına gidebilirim. Babam mı annem mi? Annem evde kendi başının çaresine bakabilir. En kötü ihtimalle polis, asker onu korur. Babam burada tek başına. Babamı bulmam lazım. Baba! Babacığım! Ay inanamıyorum. İnanamıyorum. Of. Of ya. Yürü yürü yoruldum. Ay çok yoruldum. Üstüne bir de zombiler. Ay, yaklaşmayın. Yaklaşmayın. Nasıl kullanacağımı biliyorum. Babam öğretmişti. Allah'ım resmen ta ne zamandan beridir yürüyorum. Babamı bulamadım. Nehri takip ettim. Lakin babam hiçbir yerde yok. Bu zombilerin geldiği yere doğru gitmeye çalışıyorum. Lakin hiç kimseyi göremedim. Nereden geliyor ya bunlar? Nereden geliyor? Bunlar buradan indi. Ay inanamıyorum ya. Baba. Babacığım seni bulmak zorundayım. Yoksa anneme hesap veremem. Allah'ım. Belki de buraya gelmiştir. Evet evet. Sonuçta bir asker. Askeri zekasıyla düşünüp buraya gelmiş olabilir. Burası bir kereste fabrikası. Buranın güvenli olduğunu düşünmüş olabilir. Baba! Babacığım burada mısın? Baba! Aman Allah'ım. Aletler hala çalışıyor. Belki de buradadır. Belki de başka insanlar bulmuştur. Babacığım. Baba? Baba? Ay. Yok. Kimseden ses yok. Ay. Ay inanamıyorum. Resmen babamı kaybettim. Üstelik bir zombi salgınında. Allah'ım ne yapacağım ben, ne yapacağım? Sakin ol kızım Elif. Sakin ol. Baban seni böyle durumlar için yetiştirdi. Seni bir asker gibi eğitti. Yapman gerekeni düşün. Öncelikle ısınma ve barınma ihtiyacını karşılaman lazım. Barınma ihtiyacı için burası iyi. Isınma ihtiyacı için bir sürü kütükler var. Buralardan toplayacağım odunlarla kendime bir ateş yakmalıyım. Evet ateş. Çantamdan da bisküvileri alırım.
En iyisi ateş ve bisküviyle bugünü geçirmek. Zaten hava karardı. Bu havada babamı istesem de bulamam. Ay, ormandayım bir de. Tehlikeli olan yanı vahşi hayvanlar da olabilir. Zombilerin dışında. Ağaçmış. Gece olunca görüş de zorlaşıyor. En iyisi ateş yakmak kızım. Ateş yakmak. Ay, hava iyice kararmaya başladı. Ve ben yalnız başıma ormanda bir kereste fabrikasında ateş yakmış ve babamı bulmaya çalışıyorum. Allah'ım, annem demişti. Bugün kötü bir şeyler olacak hissediyorum demişti. Ay, babamı bir daha bulabilecek miyim? Onu bir daha görebilecek miyim? Annemle, ailemle kavuşabilecek miyim? Bu zombi salgını nereden çıktı? Hayatta kalabilecek miyim? Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Elif'in zombi hayatında manyak bir ilk bölümle seriye giriş yaptık. Ben yine şomazlık yapıp seri diyorum ama belki de bir bölüm kalacak, <laughs> devam bile etmeyecek. O yüzden bilmiyorum hoşunuza gitti mi, nasıldı, nasıl buldunuz, yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğünüz gibi bugün babamızı kaybettik. Maalesef ki nerede olduğunu bilmiyoruz. Üstelik zombi salgının ortasında kaybettik. Neyse ki karakterimiz Elif birazcık duruma hazırlıklıydı. Çünkü askeri tecrübesi olan bir babası var. Babası orgeneral, zaten tecrübesi nasıl olmasın. Gördüğünüz gibi ilk günden yalnız kaldı. Lakin hayatta kalması için gereken her şeyi biliyor. Ne diyorsunuz? Sizce bu serinin devamı gelmeli mi? Hikayeyi ve karakteri beğendiniz mi? Devam etmesini istiyor musunuz? Şayet istiyorsanız daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Her zamanki gibi bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ay, yardımcı olurlar bana. Ay, arabası olan var mı? Beni bir eve bıraksanız ha.
Yok berrak su. Bizde araba ne gezer? Biz üniversite öğrencisiyiz. Akşama yemeğe yemek bulamıyoruz ya. Yok.
Ay nasıl yani? Sizin arabanız yok mu be? Ay inanamıyorum ya. Bu üniversitede herkes böyle ezik mi ya? Yok mu şöyle erkek gibi erkek, 7 tane R'li?
Ve ben geldim. Selam YouTuber kız, selam. Sanırım bir araba istemişsin. Ben yardımcı olabilirim. Kaç R'li bir erkeğim bilmiyorum ama Bugatti Atlantisli bir erkeğim.
Ay wow. Bugatti Atlantis. Ay sen sabahki çocuksun. Ay senin Bugatti'nin mi vardı? Hem de benimki gibi. Allah Allah, ne tesadüf. Tam benim araba kayboluyor. Senin bir Bugatti'nin ortaya çıkıveriyor.